0 0 0 715 0 0 0 715 numaralı bilete çerez sepeti. Evet. Ödül var iki tane. Şimdi LCD televizyon çekilişi yapılıyor. 1200 lira değerinde LCD televizyon çekilişi. Lütfen herkes ellerindeki almış oldukları biletleri kontrol etsin. LCD televizyon çekilişini çekmek üzere Kulüp Başkanımız Sayın Mehmet İmdat Uysal'ı arz ediyorum.
Başaltı pehlivanları, başaltı pehlivanları, koç yiğitler. Final için sahada yerlerinizi alınız. Başaltı pehlivanları. Yeter. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, lütfen dikkat. Küçük orta küçük boy, küçük orta büyük boy, final. Ertuğrul Dağdeviren, aynı zamanda sağlık memuru, Domaniçli Emirhan Çiçek'in pehlivanı Susurluk. Harun Tok, Samsun Vezirköprü. Küçük orta büyük boy final. Serkan Sertürk, Antalya Kumluca Belediyesi. Erol Basat, Ankara Kazan Belediyesi Başkanı Lokman Ertürk'ün pehlivanı. Ordu. Pehlivan, pehlivan. Camilerden Kur'an, minarelerde ezan sesi hiçbir zaman dinmeyecek. Ay yıldızlı bayrağın semalar.
Var. Türk güreşine çıraklar kazandırdı. Balıkesir Sanayi Spor'un pehlivanı Fevzi Çakır Balıkesir. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Pehlivanın yemeği bal ile yağdır, sermayesi sizlerden gelen o güzel alkışlardır. Ben sizlerden Ali Çoğ, Adalı, Koca Yusuf, Kurtderenlerin torunlarına bir moral alkış istiyorum. Alkışlar sizden, güreşmek bizden. Her günümüz mutlu, her günümüz gururlu, geleceğimiz umutlu olsun. Haydi bir seyircim, baş pehlivanlara alkışlar Allah için can gönülden olsun. Gelin. Davulcular, davulcular, davulcular. Saygıdeğer
Verin bilet.
Fettan bakan gözünle, baldan tatlı sözünle, fettan bakan gözünle, baldan tatlı sözünle.
Hadi gençler, biletlerimiz burada. Hadi kaleci, hadi kaleci.
Yavaş. O yalancı sevginle kandırdın beni. O yalancı sevginle kandırdın beni.
Hadi gençler, hadi gençler, bilet alalım. Biletlerimiz burada. Bayan kaleciye, bayan kaleciye.
Salladın beni, öldürdün, yandırdın beni.
Hadi gençler.
Aklımı aldın, gönlümü çaldın, öldürdün beni.
Hadi gençler, biletlerimiz burada. Buyurun.
Salladın.
Hadi gençler, hadi gençler.